Merhaba, merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Mino kanalımızın yeni bölümünü çekiyoruz. Ay. Mino kanalımızın ismi. Arkadaşlar artık ismimi öyle yaptık. Artık Mino halimiz Mino halimiz oldu. <laughs> Mino halimiz Mino halimiz olsun. Biliyorsunuz bayağı kötü olaylar oldu. Bizim hayır bizim böyle golem vardı ya, o yaşlı golem. Onu bir de öldürdük, bir de o Nether portal bulduk değil mi? Elmasları da oraya dizdik. Ben game moddayım. Neden ben game moddayım? Hmm, bir düşüneyim. Aynen videomu kapatmıştım. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse oradaki Nether portal var ya, onun içine tek başıma savaşacağım. Çut çut. Çut. Savaşacağım. Ama lütfen siz yüz bin like atın. Lütfen. Yarası şuraya. Abi bu var, bu var, galiba bugün de ölüm, örümceklerle savaşacağız. Sen bana lazımsın. Gözün benim koleksiyonum olur. Aa, kedili istemem, kedili istemem. Kediler, kediler beni tırmalıyor. Annem var ya benim annem. Annemin bacağını tırmalamıştı. Gel lan buraya. Bana mı vuracak? Oo güzel güzel. Ondan vurduk. Aynen arkadaşlar. Şimdi biz madene gidelim ya. Madene, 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 madene. Madene gidelim. İki elimi nasıl alıyor? Nasıl? Madene gidelim. Bakalım zırhıma. Zırhım da benim çok güçlü. Koyunları kesmeyeceğim arkadaşlar. Koyunlar artık güzel ya. Sevmiyorum o oyunu. <laughs> Sevmiyorum artık koyunları. Sevmiyorum onları, uğraşamıyorum. Evet. Bu, burası bizim şeyimizdi. Mağaramızda. Bizim mağaramız, mağaramıza girdik arkadaşlar. Ve burada bir tane ne buluyoruz? Aman tanrım. Neler bulduk neler. Oyun kazmamı neden kullanmıyorsunuz diyorsanız onları özel şey şeylerle kullanacağım. Anladınız mı? Burada da çok demir varmış ya. Ama arkadaşlar like at, abone olmayı da unutmayın ha. Ay şurada. Şöyle bir koyalım. Zombi sesleri yok. Oo. Böyle ışık koyalım, ne olur ne olmaz.
Beni ooo bayağı güzel ya. Altın çıkarsa da güzel. Oo otuz sekizinci katmandayız. Güzel güzel güzel. Çok güzel. otuz sekizde bayağı güzel şeyler çıkıyor. on birde elmas çıkıyor arkadaşlar. Yani ona dikkat edin. on birde e, elmas bulabilirsiniz. Yani oranı çok yüksek. Ben Game mode'u geçip şey alayım ya. Işık. Çünkü arkadaşlar başka nereden bulayım ışığı? Daha böyle daha güçlü olunca ışıkları Game mode'dan almayacağız. Anladınız mı? Ben böyle sanmıyorum. Ama alışacağız. Alışacağız. yüz bin like gelirse en baştan başlıyorum oyunu. Ve, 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 ve ama bundan devam ederiz, merak etmeyin. Buna da devam ederiz. Arkadaşlar. Ha bu mağarada bulmuştuk herhalde değil mi ya? Aynen. Aynen bu mağarada bulmuştuk zaten. Onlardan. Aa onları koleksiyon yaparım ya. Oradaki altmış dört değil var ya, silerim. Onlarla bunları koleksiyon yaparım diyecektim de. Kim tahtam mı? Şunu şunu. Ya bu ne ya? Üf. Bunu atamıyorum. Hı? Hmm. Ay yapacağım ne? Hmm, başka ne atalım? Şunu atalım. Başka ne atalım? Başka da önemli bir şey yok ki. Ben yaptığımı neden boşaltmıyorum? Ne burada dursun arkadaşlar. Bunları koleksiyon yapalım. Ay işte bizim yere geldik. Burada chest varmış. Yay var. Ama bu, bu bölümde de hep şeyle geçti. Mağara geçti. Abi. Ben geleceğim. Ha, ne oluyor? Ezik. Ezik ya.
Abi. Kırdım. Oo. Arkadaşlar kopuyoruz. Bunu al. Ya bu ne ya? Bunları da bunları da koy. Bunlar bizden bir sürü kolye sonra. Burada başka güzel bir şey yok. Burada bir şey daha var. Bu ne ya? Aa, bir dakika bir dakika ya. Buraya da gelmemiş. Buraya gelmişiz. Aya bakalım. Bu ne ya? Bilmeyenler olur. Bir videomda burayı bulmuştuk arkadaşlar. Hayır bakacağım arkadaşlar. Bu videoda. Bu Ender Portal buralarda bir yerlerde. Karanlık yerlerden anlaşılıyor. Bak, mantar var mesela. Mantar ipucu mu? Bak. Bak orası karanlık. Bak bak bak. Burayı bulmuştuk ya. Bayağı iyiydi. Bu chest açmalıyız. Açmış olmalıydık. Gidelim. Ama hayır, hep aynı yerlere gidiyoruz ya. Bakayım. Aynen. Buradan elmas çıkar ya. Ama labirent gibi değil mi? Arkadaşlar. Bayağı sabahtım. Aa, buraya gelmiştik işte biz. Kazdığımız yerden. Aha bak. Bak ben sizinle bu odaya girmemişiz. Ama bu kapı kaçık.
Ve burada da bir şey yok. Yerden su sesi geliyor. Aha.
Kayra.
Evet.
Ben bu sabah sana ne ne söyledim be?
Ne anne?
Rüyamda gördüm dedim ben sana, ne dedim?
Ben de hatırlamadım.
Hatırlamıyor musun?
Ha, neden ki?
Hiç sordum.
Annem işte. Annem kalkıyor. Anne videodayım. Ne diyeceğim? Ay vallahi yoruldum ha.
Hadi ya.
Oo. Oo. Ha burası bizim yer. Ne o diyorum. Biz burada. Oo. Arkadaşlar. Benim düşündüğüm şey mi?
E söyle, verdi.
Kütüphane. Arkadaşlar ben bu Laz'dan izledim.
E ver de vereyim.
Laz'da bu, burayı bulmuştum.
Ver de vereyim.
Burada savaş çıkmıştı. Kitaplar. Üç tane. Abi, abi.
Kayra.
Hı.
Videonu bitir. Baban köfteleri atıyor çünkü şimdi.
Ya anne. Lütfen. Ah. Anne biraz daha ya, bir videodayım. Video arkadaşlar videomuzu bitirelim. Hadi bak görüşürüz.